Bu fonlara şöyle bir bakalım bir şeyine, direkt getirisine. Son 3 ay, bakın son 3 ay %78 getiri var.
Hatta grafikten bakalım.
Son 3 ay %78 getiri nerede var şu an için? Onun cevabını bir sormak lazım insanlara. Son 3 ay %78 getiri hiçbir yerde yok. 3 aylıkta %78 getiri şu piyasada hiçbir yerde yok. Nasıl elde ediyor? O zaman fonun içine bir bakmak lazım. Burada fonun içerisinde bir tane hisse senedi var. Değişmediyse son dağılımına bakmadım. O bir tane hisse senedindeki hareketten dolayı çok kuvvetli bir getiri yarattı bu. Aynı fonun benzeri bir tane daha var. Dolayısıyla şöyle bir hikaye oluşuyor. Fona giriş oluyor. Fon getiri yaratıyor. Fon getiri yarattıkça daha da fazla giriş oluyor. Bakın 6,5 milyara gelmiş 2700 tane yatırımcı var. O girişler devam ettikçe o hisse senedini fon almak zorunda. O hisse senedi fiyatını yükseltiyor. Yükselttikçe fonun getirisi yükseliyor. Daha fazla giriş oluyor. Bu giriş devam ettikçe problem yok. Ama olumsuz bir haber akışı veya giriş durursa o zaman sıkıntı. O yüzden ona göre bakmak ve ona göre değerlendirmek lazım.